Gelin lan buraya, hepinizi öldüreceğim.
Vallahi arkadaşlar canını seven kaçsın. Ben gidiyorum, görüşürüz. Vallahi Gaffur abi kaçtı, ben de kaçıyorum. Hadi kendinize iyi bakın. Siz de kaçın, siz de. Bana da müsaade arkadaşlar, ben de kaçıyorum, bay bay.
Şimdi elime düştünüz. Gelin lan buraya.
Haydi abiler kaçalım, yoksa bu bizi öldürecek. Hadi içeri girelim bebek surat, Kerem baba. Hadi köpekler kaçın. Deadpool abi onu kovalamayı bırak. Of ya ben giriyorum.
Dur sakın geçme. Şu anda videomu beğenmediysen beğenmeyi unutma. Kanalıma da abone olmayı unutma. Bak şu anda görüyorum kanalıma abone değilsin. Hadi ya bir abone ol, bir de videoyu beğen, tamamdır.
Dondum lan. Oh be, iyi kurtuldum.
Kaç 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 kaç. Oh be arkadaşlar ben de sonunda yetişebildim ya. Şimdi ne yapacağız?
Ama şey bebek surat abi, köpekçik dışarıda kaldı, onu ne yapacağız?
Ne? Köpekçik dışarıda mı kaldı? Of ya of.
<laughs> Hepsi gitti köpekçik. Sen ne yapacaksın? Gel buraya. <laughs> Karakolmuş ha. Hepinizi öldüreceğim lan. Gelin lan buraya. Çıkın dışarı.
Abi bu dışarıda ne yapacağız ya? Baksanıza şunun tipine. Nerede bu? Baksanıza şurada saklanıyor. Şöyle kapıyı açalım birazcık bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Gir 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 içeri. Arkadaşlar ne yapacağız şimdi bununla ya? Bunu nasıl öldüreceğiz lütfen? Bir fikri olan var mı? Komiserim lütfen, bayan komiserim ne yapacağız ya? Şunun tipine baksanıza arkadaşlar, çok ürkütücü. Karakolu başımıza yıkacak.
Aklıma çok güzel bir fikir geldi Bebek Surat. Oğlum siz Bebek Surat'tan ayrılmayın, tamam mı? Deadpool Hüseyin. Yardımcı komiserim, size hemen bir şey söyleyeceğim.
Buyurun amirim, hemen istediğinizi yapabilirim.
Yardımcı komiserim, şuradaki kasaları açmanızı emrediyorum. Lütfen kızım, bilgisayardan onların kodlarını girip şuradaki kasaları aç. Dışarıdaki canavarı bu şekilde öldüreceğiz, tamam mı?
Tamamdır komiserim, hemen hallediyorum. Şöyle girelim. Tamamdır. Şimdi kasalar açıldı. Lütfen komiserim hemen canavarı öldürün. Makyajımı yeni tazelemiştim. Bozulmasını istemiyorum. <laughs>
Ya biz burada ne derdindeyiz, canavar bizi öldürecek. Bu makyaj muhabbeti yapıyor. Komiserim hadi acelemiz var, yoksa öleceğiz.
Tamamdır kızım, hemen halledeceğiz. Ama makyaj muhabbetinde gerçekten çok boş yaptın. Deadpool kusura bakma. Hadi şuradaki kasalardan silahımızı alalım, bunu öldürmeye çalışalım.
Dur Kerem komiserim, benim aklıma daha güzel bir fikir geldi.
Ha? Ne geldi? Bebek Surat hemen söyle, acelemiz var lütfen.
Aklımdaki fikri söyleyeceğim ama şu canavarın bir bağırması bitsin. Heh, tamamdır. Şimdi söylüyorum. Komiserim, şimdi benim evimin sığınağında çok güzel bir silah var, tamam mı? O silah buzları ya da buz canavarlarını Uyutuyor. Hemen ben o silahı almaya çıkacağım. Ama canavar burada olduğu için buradan çıkamayacağım. O yüzden şu pencereyi kullanacağım. Siz de buradan bunu oyalayacaksınız, tamam mı?
Tamam Bebek Suat abi de nasıl yapacağız bunu?
Çok basit. Buradaki silahları alacaksınız. Buradaki canavara ateş edeceksiniz. Bu da size karşılık verince ben de buradan çıkacağım, tamam mı? Hadi başlayalım.
Vallahi ne yaparsanız yapın ben sizi öldüreceğim. Gelin buraya. Sizin karakolunuzu başınıza yıkacağım. <laughs>
Haydi baba, Bebek Suat abi doğru söylüyor. Hemen şuradan silahlarımızı alalım. Ben şu silahı alacağım, hemen onları vuracağım. Hadi arkamdan da siz gelin. Gel lan buraya, öldüreceğim seni. Of ya arkadaşlar, yanıyor bu. Hadi Bebek Suat abi kaç buradan, kaç.
Tamamdır komiserim. Ben de hemen bunu öldüreceğim. Baksanıza nasıl hürlüyor arkadaşlar. Şunun tipine bakın. Hemen şuradan silahımı alayım. Bu silahla mı onu öldüreceğim? Gerçekten çok korkuyorum.
Yapacak bir şey yok Deadpool, hadi.
Tamam tamam, hemen öldüreceğim onu. Pardon yani onu oyalayacağım. Gel lan buraya, neredesin? Allah'ım çok korkunç, şunun tipine bakın. Gel lan buraya gel. Şöyle bir iki vuralım da. Ölmüyor ya, bu nasıl bir şey? Aman aman Allah'ım kaçın ya. Şunun tipine bakın, geliyor bana doğru.
Ay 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 ay, dondum lan. İçeri girmem lazım hemen. Ay koşun koş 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 koş.
Hah, yaşasın be. İyi içeri girdim. Tamam komiserim, tamam, sıkıntı yok.
Şöyle hemen atlayalım şuradan. Oh be, iyi atladım. Baksanıza sesleri geliyor. Birazcık böyle gizli gizli yürüyelim ki bizim de burada sesimizi duyarsa kötü olabilir. Çaktırmadan böyle bakalım. Heh, şurada. Allah beni görmemiştir inşallah. Kaç kaç kaç. Arkamdan geliyor mu? Arkadaşlar. Arkadaşlar benim arkamdan geliyor. Hemen şuradan kaçmam lazım. Nereden kaçacağım? Nereden kaçacağım? Bu benim yanıma geliyor ya. Ne yapacağız arkadaşlar? Lütfen taktik verin. Şuradan binebilir miyim? Ne yapacağım? Ben evimin içine nasıl gireceğim şimdi? Hemen burada böyle gizli gizli gitmem lazım. Baksanıza bana bakıyor.
Gel gel. <laughs> Seni yakaladım bebek surat. Oo.
Sen beni yakalayamazsın bir kere. Görürsün sana şimdi ne yapacağım. Şunu şuradan arkasından dolanıyorum arkadaşlar. Sonra bunu öldürmeye çalışacağım. Şimdi şuradan kılıcı almam lazım ama nasıl alacağım bilmiyorum. Şuraya şöyle çekersek. Allah kaç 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 kaç. Şu anda üstünde. Hemen şuradan şöyle atlasak. Tamamdır, kurtulduk. Koş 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 koş. Bebek Suat koş. Bu beni öldürecek. Hemen şuradan girelim içeri doğru. Oh be. Tamam atlattık. Hemen şuradan silahlarımızı alalım. Hemen ya gir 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 gir. Heh, şuraya geldik. Tamamdır. Buraya da girelim böyle. Tamamdır. Buraya kimse giremez zaten. Şu anda güvendeyiz. Birazcık şurada ısınalım. <laughs> Arkadaşlar gerçekten bu üflüyor ya bana doğru. Kar canavarı çok soğuk ya. Tamam burada ısındık. Şimdi fazla vaktimiz yok. Hemen şu kapımızı da açalım. Tamamdır. İşte görmüş olduğunuz şekilde. Şunun içinde çok güzel bir silah var. Silahımızı aldık gördüğünüz gibi. Bu silah tam tamına kar canavarlarını öldürme silahı. Şöyle uzaktan da göstereyim. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Çok güzel bir silah bu. Baksanıza şunun büyüklüğüne. Bununla var ya, kar canavarının var ya, bütün sülalesini öldürürüm. Hadi gelin bunu öldürelim.
Şöyle kar canavarına doğru hızlı hızlı gidelim. Şöyle kapımızı kapatmayı da unutmayalım. Tamam. Gel şimdi kar canavarı. Seni öyle bir öldüreceğim ki. Şöyle girelim. Kaç kaç kaç. Hemen hemen hemen. Şehrimizi çok kötüye kullanacak ya. Neredesin lan? Gel buraya. Nereye gitti lan bu kar canavarı? Burada değil. Burada değil. Nerede lan bu kar canavarı?
Vay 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 bebek surat, demek buradasın ha. <laughs> Ha? Bunun elindeki silah ne lan böyle? Allah, kaçmam lazım benim.
Ha? Demek arkamdasın ha? Gel lan buraya. Şimdi seni öldüreceğim. Allah, bu beni iyi dondurdu ha. Ama ben seni öldüreceğim. Lan bu benim arkamı gösteriyor ya. Gel gel gel. Seni işte böyle öldüreceğim. Gel buraya. Bak bak, görüyorsunuz mu arkadaşlar? Nasıl vuruyorum buna? Ama yine dondurdu ya. Of, bu gerçekten çok güçlüymüş. Şöyle şöyle vurayım da aklını başına gelsin şunu. Vur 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 vur. Vur bebek surat, vur. İşte böyle ölürsün. <laughs> Arkadaşlar gördünüz mü? Şu anda kar canavarını öldürdük. Yaşasın be, yaşasın. Öldürdüm öldürmesine de bundan kalan son şey bu. İnşallah lanetli değildir ya bu. Bu ne böyle? Şöyle alalım elimize. Vay arkadaşlar, elindeki buz şeyi. Bütün her şeyi galiba bununla dondurabiliyoruz. Neyse, bu güzel haberi bütün arkadaşlarıma vereceğim ya. Yaşasın yaşasın.
Of arkadaş of. Şu televizyon da bozuldu, ne yapacağım artık ya ben? Ha?
Kar canavarını öldürdüm artık ya. Yaşasın komiser, yaşasın.
Oley bebek Suat abi, oley.
Ulan bunlar kutlama yapıyor. Vay vay vay. Beni tabi hapishaneye tıkadınız. Ben buradan çıkamıyorum ama bir yolunu bulacağım ben. Bir yolunu bulacağım. Bu hapishaneden çıkacağım. Siz göreceksiniz. Neyse, şu buzdolabının içinden artık şalteri çıkarayım da kapıyı açayım da buradaki bütün herkesi doğduğuna pişman edeceğim. La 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 la. Bebek surat, bebek polis ölecek. <laughs>